Evet.
Oho, sekiz saattir bekliyoruz. Saat dörtte toplantımız var.
Bizi bir yalnız bırakır mısınız ya?
Ben programa katılmaktan vazgeçtim.
Hangi program?
Herkes kendi kanalında şey yapsın, at koşsun.
Valla halk beni istiyor, onu söyleyeyim.
Bir kere bu pantolon bunun altına olmamış. Ya haki ve bu kargo pantolonla bu marin model olmuş mu?
Gençler çorapları çekmeyin. Fatih.
Kot pantolon falan giysi bence.
Bunu söyleyen az evvel buraya iki ton makyajla geldi ya.
Görüşmem vardı ve çekime böyle biraz düzgün geleyim dedim. Pilates'ten çıkmış da.
Şu an resmen benim kanalımdan pay çalıyor. Resmen. <laughs> Bir şey diyeceğim. Şu kapıyı kapar mısın? Lütfen. Hadi. Hadi.
beş dakika, beş dakika bak yemin ediyorum sana. Geliyor on beş dakika babalık yapıyor. Pür dikkat. Diyor ki bu çocuk niye bilmem ne oldu?
<laughs> Dün gece, dün ge- ya artık kanıtlı videolarımız var.
Bu çocuk niye? Tamam yeter.
Hadi kapa kapa.
Bir şey söyleyeceğim. Kırılmış mı bu?
Evet, sabahleyin kendi kendine kırıldı. Yemin ediyorum, yemin ediyorum televizyon izliyordum. Abi televizyon izliyordum, böyle oldu bak. Çık diye bir şey gitti dedim, eyvah. Hadi anlatıyorum. Vallahi iyi gidiyor. Asıl ben babalıktan evvel şunu anlatmak istiyorum. Eşi lohusalıkta olan erkek ne yaşar? Bu arada şeye tekrardan geri dönüyorum. Videoya gelen yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Biz bir iddiaya girmiştik Akasya'yla. Dedi ki ya seni kim dinlesin, seni kim ne yapsın? Zaten izleyicilerin çoğu kadın. Ben de biraz manipüle etmiş olabilirim arka tarafta. Yani arkadaşlarıma biraz fazla izletmiş olabilirim. Biraz hadi arkadaşlar saldırın diye gruplara mesaj atmış olabilirim ama bunu bilmiyor tabii ki de. Ve şu anda en çok e, takipçi tutan video olduğu bilgisi geldi arkadaşlardan, sağ olsunlar. Yeni bir dikey olarak artık Akasya abladan sonra Serdar Baba da yapacağız. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bu videoyu da izlersek benim WhatsApp'tan mesaj yolladığım arkadaşlarım, devam edeceğiz falan, sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Sokak röportajlarını söyledim, onu geçiyorum. Hala cevap vermediler. Ya iki seneden beri kendimi davet ettirmeye çalışıyorum YouTube muhabbetlerine. Adamlar bir türlü çağırmadılar. Bir de gıcık oluyorum. Gidiyorlar bir de bunu şimdi radyoda yapıyorlar. Yani radyocu olmak isteyen biri olarak
Bak senin gözün kalmış. Kapattılar radyoyu.
radyoyu kapamışlar. <laughs> Mesut Süre de gitti.
Evet.
Ayda dur, Mesut'u da anlatacaktık bak bu hafta olanları falan. Neyse efendim, lohusalıkta erkekler neler yaşar? Şimdi gelen yorumlardan da şunu anladım ki biraz hanıma yüklenmişiz geçen bölümde. O yüzden ben özür dileyerek başlıyorum kendisinden. Fakat bu konuyu kapatalım derken hani yüklenmeyeyim artık. Ben biraz neler yaşadığımdan bahsedeceğim ama yüklenmeyeyim derken içimde kalan bir konu var. Onunla birlikte kapamak istiyorum. Bununla kapamak istiyorum. Şu görmüş olduğunuz bir bebek bezi, kullanılmış bir bebek bezi. Efendim evin her yerinde bunlardan var. Öbek öbek duruyor. Ya niye çöpe atmıyoruz? Ya eve hırsız girse mesela adam diyelim ki salonda, ben oturma odasından buna atıp kafasına vurduğumda adamı bayıltabilecek derecede kuvvetli. Çünkü bir iki gün bunlar böyle sabit sağda solda kalınca kokusu çok fena oluyor. Adamı bayıltır. Net söylüyorum yani acıdan değil, kokudan bayıltır. Evin her yerinde bunlardan var. Ve bu konuyla ilgili hiçbir fikri yok. Bunu ilk videoda görecek. Videoda gördüğünde bana neler olacak bilmiyorum. Ebe kadın Bu ne? Sonra ben tam böyle düşünürken işte çok yüklendik kadıncağızla geçtiğimiz haftalarda, geç, geçtiğimiz bölümde bundan sonra öyle bir şeyler yapmayalım falan filan dedik. Bu hafta içerisinde Kent F M'de Mesut Süre'nin programı vardı, Rabarba. Ben Mesut'u çok severim. Çok uzun zamandan beri de takip ederim. Hatta gitmeden evvel de bir liste yaptım. Sakın bak bunları söyleme. Şunları şunları söyle. İşte çok e, takıktır. Öyle der böyle yapar aman diyeyim atışma Mesut'la diye bir liste yaptım. Onunla birlikte yolladım. Çok iyi hazırladığımı düşünüyorum. Bak programa. Tam Mesut da dedi ki ya evlendin, çocuğun oldu, işte iki senedir birliktesiniz, şuydu buydu. Aranızda tutku var mı dedi. Senin için tutku nedir dedi. Gelen cevabı söylüyorum. Tutku bir bisküvi markası dedi. Dedi, bunu dedi, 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 bunu dedi, bunu dedi, bunu dedi, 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 dedi. Sonra Cem Yılmaz'ın dediği gibi sıvamaya geçti. Dedi ki bizim yaşadığımız tutkuyla anlatılabilecek bir şey değil dedi. Daha da sıvamaya geçti falan. Şimdi ben tam barış çubuğu tutturmuşken bunun gelmesi hoş olmadı. O yüzden bir sonraki bölümde bunun intikamıyla karşılaşıyor olacağız.
Peki o zaman sen bize söyle. Senin için tutku nedir?
Tutku. <laughs> Dört günlüğüne bile olsa yurt dışı dünyanın en güzel yerlerinden biri olan Las Vegas'a, Hollywood'a gittiğinde burnunda tütmesidir. Bence. Bunu söyleyemedi işte. Bunu söyleyemedi. Lohusalığa veriyorum ama iki senedir bu kadın böyle yani. Alırken de hiç söylemedi bana böyleyim diye. Dur bakalım ne Allah ya.
O sesin gidecek küçülmesi.
Abi ne oldu biliyor musun? O anda buradan geçti çünkü. <laughs> Şuradan bir gölge geçti ve ses ver. Ben yüzüğümü kaybettim efendim. Hava soğukken eldiveni çıkarırken yüzüğü düşürdüm. Bir aydan beri de gidip yaptıracağım. Bu arada şöyle bir anekdota bulunmak istiyorum. Geçen bölümde hani bir arkadaş vardı ya, hiç çocuğun altını temizlemeyen arkadaş. O arkadaş balayında yüzüğü kaybetmiş, iki üç sene olmasına rağmen hala yüzüğü almamış. Cemal kesin beni dövecek. Artık hep kötü örnek olarak onu gösteriyorum. Cemal beni oyacak, net söylüyorum. Bu sefer bunu da söylemedim yani bu, bunu kullanacağımı da söylemedim. Kesin Cemal beni oyacak. Neyse arkadaş, o ben kıskanç değilim, ben hiçbir şeyden kıskanmam diyen kadın, sen bir aydan beri her gün o yüzük ne oldu? O yüzük neden takılmadı? Arkadaşım düşürdüm diyorum. Git yaptır. Ya ben en son ani bir iş çıktı ve Amerika'ya gitmek durumunda kaldım. Böyle dört günlüğüne beş güne geliyor gene. Dört günlüğüne beş günlüğüne Amerika'ya gitmek durumunda kaldım ve yaptıramadım ben o yüzüğü gene. Yaptıramadıkça her seferinde daha da aleve. Sen ne oldu kendine güvenen kadın bilmem ne falan. Ne oldu? Olay bu yani. Ve bir anda böyle panik haline geldik. Ben geçtiğimiz ay işten ayrıldım. Onun dışında parça parça belirli dönemler freelance biraz daha çalışıyorum. İşin en güzel taraflarından biri Pera ile birlikte uyanıyoruz. Yani uyandığımda para, Pera her zaman yanımda oluyor. Para.
Para, para benimle. Para benimle. Çocuğa para dedik ya.
Yastık altı yapmış adam.
Pera e, hep benimle oluyor. İşte güzel tarafı. Fakat dün diyor ya hani hiç şey yapmıyorsunuz. Artık ne yaptığımı biliyorsunuz değil mi? Instagram'da onun telefonundan gece o horul horul uyurken aldım. Pera'ya gece üç, iki, üç gibi ben bakarken yani şey süt verirken videoya çektim. Onun Instagram'ından paylaştım. Dedim ki al bak bu senin telefonun. Gece saat üç çocuğa ben bakıyorum. Arkada da horultu sesi geliyor. İşte o horultu sesi de senin. Şimdi elimde kanıtlar.
Bunu izleyicilere bir açıkla bakalım.
Hadi.
Benim şifremi niye biliyorsun?
<laughs> Olay tamam.
Nasıl benim telefonumu alıp ele geçiriyorsun? Nasıl böyle bir şey? Anlayın yani. Böyle çekiyorum bacım, bacım çok çekiyorum. Çok konuştu değil mi? Ben bu kadar ben konuşmuyorum. Hadi canım kapat, toparla. Hatta ben toparlayayım.
Eyvah.
Evet, Akasya e, Ana'nın alt kanalı Serdar Baba. Size çok teşekkür ediyor. Bol bol yalan söylemiştir, abartmıştır, egzajere etmiştir yine. Kendisi bir manipülasyon dehasıdır.
Manip.
Çok teşekkür ediyoruz değil mi?
Oraya bakınız diyor. Bak sana diyor, sana diyor.
Teşekkür edelim hadi.
Bir madde ya.
Arkadaşlar gideceğiz değil mi? Biz üçleri bırakıp bitireceğiz.
Üçlü bırakacağız da.
Hadi güle güle.
Adam.
Bir arkadaşım ben dedi, işten ayrıldığımı duyunca dedi ki bak dedi evde dedi çok fazla vakit geçirme dedi. Takılırsın dedi zaten dedi evde çocuk bilmem ne. Dedim ki ben eşimle veya çocuğumla öyle çok sıkıntı yaşayan biri değilim. Benim için şey olmaz. Al dedi bak dedi bizim ofisin kartı dedi. Kartını verdi. İstediğin zaman gelebilirsin. Çalışabilirsin. Burada durabilirsin. Ben olmasam da gelebilirsin dedi. Ben dedim ki ya ben dedim ki nasıl olsa lazım olmayacak dedim.
Ne kadar daha tatlı bir insanmış.
Bak bir gün sonrası evde altı kadın, evde altı kadın çıkan sesi siz hesap edin. Tamam mı?
Ha, ne kadar da komik.
Çıkan sesi siz hesap edin. Artı buna bir de süpürge dahil. O yüzden o arkadaşıma buradan çok teşekkür ediyorum.
Hadi canım, hadi canım.
Neler yaşadığıma dair.
Dağılıyoruz, toparlıyoruz. Canım, hadi benim.
Bir şey soracağım. Bir söyler misin? Tutku nedir?
Tutku, tutku bir bisküvi.